Şimdi eğri oturup doğru konuşalım. İnternetin bu kadar hayatımıza dahil olduğu bir çağda günlük hayatımızda şifrelere hiç ihtiyaç duymuyoruz diyebilir miyiz? Bence hayır. Sürekli sağdan soldan uyarılıyoruz. Kişisel verilerimizi nasıl koruyacağımız hakkında mesajlar alıyoruz. Banka hesaplarımıza girebilmemiz için, sosyal medya hesaplarımıza girebilmemiz için, internetten yaptığımız basit bir alışverişi tamamlayabilmemiz için bile üçüncü kişilerle paylaşmamamız gereken bir takım semboller kullanıyoruz. Kabul edelim ki geldiğimiz bu noktada şifreler olmadan çok savunmasızız. O zaman hadi gelin hep beraber şifre bilimini, yani diğer bir isimle kriptolojiyi konuşalım. İnsanların gizli iletişim kurma isteği çok anlaşılabilir bir durumdur. Hatta bunu insanlar bazında sınırlandırmayalım. Devletler için de bir gerekliliktir bu. Kökeni ta Antik Mısır'a kadar dayanır. İlk kriptoloğun Mısırlı bir katip olduğu düşünülüyor. Bunu düşündüren ise efendisinin hayatını yazarken kullandığı bazı hierogliflerin daha önce hiç kullanılmamış olmasıdır. Baktığınız zaman her dilde bir şifredir zaten. Yani ben Kiril alfabesini bilmiyorsam bu alfabeyle yazılan bir metinde ne yazıldığını anlayamam. Yani her alfabe o alfabeyi kullanan milletler arasında bir iletişim şifresidir. Kriptoloji Yunanca'da gizli anlamına gelen kriptos kelimesinden türemiştir ve kendi arasında kriptoanaliz ve kriptografi olmak üzere ikiye ayrılır. Kriptografi şifreli yazı yazma, kriptoanaliz de şifre çözme ve analiz etme demektir. Kökeni ta Antik Mısır'a dayanıyor dedik ya, bundan sonra gelen uygarlıklar bunu neredeyse hiç geliştirmemiş, çok basit bir düzeyde kullanmışlardır. Ta ki Spartalılara kadar. Spartalılar ilk askeri kriptologlardı. Scytale ismini verdikleri silindir şeklindeki bir araçla harflerin yerlerini değiştirerek şifreli mesaj iletebiliyorlardı. Bu düzenek şöyle çalışıyor. Deri parçasını, deri şeridi veya bir parşömen şeridini silindir üzerine sararak mesajı yukarıdan aşağıya bir şekilde yazıyorlar ve bu silindiri açtığım zaman, bu şeridi açtığım zaman üst üste alt alta anlamsız harfler oluşmuş oluyor. Ama bunu tekrardan silindire sardığım zaman, hemen sarıyorum.
Vermek istediğimiz mesajımız ortaya çıkmış oluyor. Bu yöntem güvenilir bir yöntemdi. Yani hata payı oldukça düşüktü ama şifrenin çözülme ihtimali de çok yüksekti. Tarih boyunca bu şekilde şifreleme yöntemleri askeri alanda çok fazla kullanıldı. Ama kullanılan tek yöntem Scytale değildi. Bir başka kullanılan yöntem de Sezar yöntemi. Roma İmparatoru Jules Caesar iletmek istediği mesajları basit bir harf değiştirme yöntemi kullanarak yazıyordu. Bu yönteme göre de alfabedeki her bir harfin yerine kendisinden sonra gelen üçüncü harf yazılır. Yani kendi alfabemize uyarlayacak olursam bunu A yerine Ç, B yerine D ve bu şekilde ilerleyerek yazmam gerekir. Z yerine ne gelecek diyecek olursanız da başa sarıyor. Yani A, B, C'yi yazmam gerekiyor. Ayrıca bu yöntemi çeşitlendirebiliriz. Yani alfabedeki her harf yerine kendinden 3 sonra gelen harf değil de 5 sonra gelen harfi yazmak da bir Sezar yöntemidir. Kendi alfabemize 29 harfli alfabemize bakacak olursak da 29 farklı kaydırma olasılığı vardır. Hatta tek bir mesajda hepsini kullanacak olursak da 29 faktöriyel olası şifre ortaya çıkar. Ama bu tarz tek alfabeli şifreleri frekans analiziyle kırabiliriz. Yani Türkçe'ye baktığımız zaman en çok kullanılan harf A'dır. Şifreli metne baktığımız zaman da en çok kullanılan sembolün A harfine denk gelme olasılığı oldukça yüksektir. Dolayısıyla gerçekteki kullanılma frekanslarıyla harflerin metinde kullanılma frekanslarını karşılaştırarak ihtimalleri azaltmış oluyoruz. Bir başka şifreleme yöntemi de doğrusal şifrelemedir. Burada da y eşittir ax artı b şeklindeki doğrusal fonksiyonu kullanıyoruz. Mesela fonksiyonumuz y eşittir 2x artı 5 olsun. Yine matematik kelimesini şifreleyecek olursak, önce kelimedeki her bir harfin alfabede kaçıncı harf olduğunu buluruz. Daha sonra bu sayıların verilen fonksiyon altındaki görüntülerini bulup bu görüntülerin alfabede hangi harfe karşılık geldiğini belirleriz. Bu şekilde de ekranda gördüğünüz şifreyi oluşturmuş oluruz. Bu şifreyi kırmak isteyen bir insanın yaptığımız her bir adımı tersten yapması gerekir. Ayrıca y eşittir ax artı b fonksiyonunda a yerine 1 yazarsak da Sezar yöntemini elde etmiş oluruz. Böyle böyle fonksiyonları, matematiksel işlemleri, kavramları kullanarak binlerce şifre oluşturabiliriz. Bu yöntemle oluşturulan şifreler her ne kadar ihtimalleri fazla olsa da ilkel şifrelerdir. Dolayısıyla yeterince zaman verildiğinde kırılabilirler. Bence kriptoloji en önemli atılımını 2. Dünya Savaşı sırasında yaptı.
Almanların şifre oluşturmak ve kırmak için kullandığı Enigma adını verdikleri bir makinesi vardı. Bu makine daktiloya benziyordu ve her bir harfe bastığımız zaman yerine rastgele başka bir harf atıyordu. İşin ilginç tarafı da aynı harfe ard arda iki kere bastığım zaman aynı harfleri atamıyordu. Yani mesela ben A yerine bastığımda K harfini yazıyorsa tekrar A'ya bastığımda başka bir harf yazıyordu. Ayrıca Almanlar bunun ayarlarını her gün değiştiriyordu. Dolayısıyla Enigma şifreleri Almanlar tarafından kırılamaz kabul ediliyordu. Ta ki Alan Turing icat ettiği bir makineyle kırana kadar. Bu sayede İkinci Dünya Savaşı beklenilenden daha kısa sürede tamamlanmış ve milyonlarca insanın hayatı kurtulmuştur. Ayrıca Turing makineleriyle beraber bilgisayarların da yolu açılmış oldu. Bu arada bu konuyu merak ediyorsanız The Imitation Game isimli filmi izleyebilirsiniz. Bilgisayarların gelişmesi ve internet çağında olmamızla beraber şifre algoritmalarının da gelişmesi gerekti. Bugün insan eliyle kırılması çok uzun sürecek şifreleri bilgisayarla daha hızlı bir şekilde kırabiliyoruz. Yani bir şifreyi kırma hızınız bilgisayarınızın kapasitesiyle doğru orantılı. Bugün en donanımlı bilgisayarlarla bile kırılması yıllarca sürebilecek şifre algoritmaları vardır. Neyse ki vardır ki bu sayede bu internet çağında biraz olsun bazı şeyleri koruyabiliyoruz. Bu arada bu videoda şifreleme yöntemlerinin çoğundan bahsetmedim. Eğer merak ederseniz onları da araştırabilirsiniz. Videoyu kapatmadan önce eğer beğendiyseniz beğene tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Her pazar günü yüklediğim videolardan anında haberdar olmak istiyorsanız kanal bildirimlerini açabilirsiniz. Ayrıca videolarımı paylaşırsanız, bana destek olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.